Merhaba arkadaşlar, Power of Rookies kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Vortex ve Delici ile V S atacağız. Ama onlar da ha, dikkat Delici.
Dikkat delici, dikkat delici.
Ama onlar da hoş geldin.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Onlar da şey olacak abi.
Hoş bulduk.
E, hafif makineler olacak. İşte N G V, pompalısı, pistol falan.
Ağır makineliler, pistol.
Aynen. Ben ise istediğimi alabileceğim.
Bomba almak yasak değil mi kadam?
Aynen aynen, bomba almak yasak. Ben de ise her cacık olacak abi. Rahatça oynayabileceğim. Bak.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Sende niye her şey var?
E oğlum ben çünkü noob'um yani, o yüzden. Siz üstü adamlarsınız ya.
Siktir git. Restart at, başlat lan.
Bu arada bu arada e, Asimov çekilişimiz devam etmekte. Paylaşım açıklanacak arkadaşlar, takipte kalın. Ve restart atıp içinizden geçmeye başlıyorum kanka.
Abone olmayanlar başını alır. <laughs>
Abone olun. <laughs> Takipte kalın baba. Gel kanka.
Hüseyin alırsın lan.
Öldün mü?
Alır mı? Hüseyin başını alır.
Yo.
Öldün mü? Amcıklar pite girmişler. Ha amına sen koyasın. Pite giren de ne bileyim.
E hani erkektin ya oğlum.
Ben mi? Erkek değilim ki oğlum ben.
Erkektin ya oğlum.
Kimse benim gibi erkek değil.
Ka- Kanka bir şey söyleyeyim. Kaça kestiriliyor? Siktir git.
Hasiktir.
What is real baby?
Hasiktir.
Adamsın kanka.
Ulan filmciler.
Ama Negev'le van şey X M'le ne One Tap yani.
Araba götü olur mu böyle şeyler? Kadam sever bu bala.
Hüseyin delici gelsene oğlum, şunu bir delelim.
Tamam kanka, hemen deleceğiz şimdi bunu.
Ananı sikeyim, flash yanlış attım. Kafamı sikeyim ya. Ben bir...
Aha,
Kanka.
Siktir git.
aha.
Oğlum bak ne oluyor amına koyayım ya.
Bana gerek yok kanka, sen deliyorsun
<laughs>
Ay.
zaten.
Oğlum ben senin adını alabilir miyim kadar?
<laughs> Hayır.
O, alabilirsin kanka.
Flash yanlış attım. Hayır hayır. No flash attım kanka, o yüzden.
Sen zaten noobsun oğlum.
Tamam işte hani
Kendi kalitene göre bir flash atmışsın.
kendi kaliteme göre bir flash attım.
Yukarıda doğmuş olabilir bu el. Ama aşağıda atlamış olabilir.
Olabilir.
Bir siktir git
Körken.
Aha.
ya. Oğlum valla ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Aha.
<laughs>
Yavaş kanka, yavaş.
Sikeceğim yapacağınız iş ha.
Pompalı oğlum, pompalı.
Ha? Lan lan yemişim
Pompalının gücü adına.
<chuckles>
pompa ama az önce içinizden geçiyordum. Bak vallahi yemin ederim ben bu ibnelerle oynarken bir dakika bir dakika.
Arkadaşlar ısınmadayken içimizden geçiyordu.
Ha. İşten geçiyorum buraya, iş, bu video konusuna geldim, bu ibneler açıyorlar mı artık?
Heyecanlanıyor, heyecanlanıyor.
Yukarıda.
Yok
Aha.
Goodbye my friend.
sikeceğim ya.
Bir de bir de smoke almış ya.
Ay amına koyayım valla kafayı yiyeceğim amına koyayım ya.
<laughs> Ay.
Oğlum açın, açtınız mı? Aim mi açtınız? Ne yaptınız amına koyayım?
Kur'an çarpsın hiçbir şey yok. X M'in gücü adına.
Bu sizin vuracağınız, bu sizin vuracağınız vuruşlar değil, haberiniz olsun yani. Ben onu bilir onu konuşurum.
Bana da bırak kanka.
Baksana A P almış. Kaç kaç.
O!
Hah böyle götünü sikerim.
Bir şey diyeceğim. Sen böyle A P alırsan bizim smoke almamız lazım.
Yok yok, ne alırsınız, mal gibi koşacaksınız.
E o zaman sen pusmayacaksın o zaman.
<laughs> Pusmayacağım ki zaten. Orada doğduğum için bekledim. Ben nerede doğsam orada beklerim kanka.
Tamam bir dakika. Sen bir dakika, bir dakika oğlum, bir dakika.
<laughs>
Al şu bombayı.
Gel.
Bak bakayım adam nerede? Bak bakayım.
Vay amına koyayım.
Adam tam ortada.
Yukarıda mı?
Evet, gel.
<laughs> Çık da ye kafaya.
Bir çık bakayım.
Çıkan ölür kanka. Çıkan, çıkan ölür demiştim.
Siktir git ya.
Bu hala bizim base'te ya.
Ay piç!
Dur, tara, tara, hadi.
Piç! Piç!
Aa!
<laughs>
<laughs> Ulan piç.
İşte bu.
İçinden geçerim.
Arkadaşlar daha önce söylemiş miydik? Delici deler.
Deler.
Deli deme, bala göte geldi vurdu beni gamsız ibne.
Ah bir Asimov alabilsem elime. Ah ulan ah.
Bana siktin balsızı seni. Allah'ın Hüseyin sana bu flash.
Deler geçerim kanka.
Sektir lan.
Ben yek, ben bir şey belli bir süre sonra buna sadece bıçak oynamak istiyorum.
Ney? Hoş köpekler, hoş köpekler.
Aha!
Yiyin başınızı.
Nerede? Aşağıda mı?
Aşağıda.
Yiyin başınızı. Oradan geleceğim belli be bomba adam.
A!
Nerede?
Geldi kanka. Hemen sağ tarafta.
Geldim. Yanlış info, yanlış info.
Ayağını gördüm ya.
<laughs> Adam tam bir düşman amına koyayım bu adam var ya, bu delici var, bu delici.
<chuckles>
Oğlum sen bu oyunu
Oğlum bir ara
Her şey senin için.
bu oyun var ya, bu oyun sana göre değil oğlum.
Ferazi.
Çık git sil bu oyunu.
ya arkadaş bunun adı Ferazi değil ya.
<laughs> Ferazi be amcık ağız. Bu oyun sana
Ney?
Evet, bir dakika. Her zaman A P mi oynayacaksın?
ben mi? A P almadım ki.
Evet.
O.
A P almadım. Ananı sikeyim, kafayı yiyeceğim.
Siktir git.
doksan altının amına koyayım ya.
Siktir git.
Oğlum nasıl doksan altı değil?
Lan caz yapma. Aha, M dört.
dört canımı. İyi tamam oğlum. M dördün onu şeklini şuklunu yaparsın. Amına koyayım senin ben.
Ben anladım abi, ısınmadayken ping vardı. Şimdi ping yok.
Hı.
O yüzden biz senin eline veriyoruz.
Sektir lan. Hayır!
Goodbye motherfucker.
Hayır!
<laughs>
Bir dakika, sen sen çok çabuk görüyorsun. Sen switch'e çalışıyorsun kanka. Bekle bir dakika, bekle bekle.
Yo valla Switch kapalı abi.
Bekle bekle.
Aynen kanka.
Switch.
Sen silah almakla uğraşıyorsun.
A, son el kanka. Hadi gel gel.
Ay pardon lan, sabuna vurdum ben. Ben Deagle oynayacağım.
Amcık arası.
Deagle'dan başka bir şeyle oynamam.
Deagle mı oynayacaksınız?
Aa, aşağıda lan.
Deagle mı?
Kaç lan kaç, bombayı kur kaç. Bombayı kur bombayı. Dikkat et gelir arkandan.
Bak bak amına kodum iti. Piç nereye kurdum? Piç!
Kurmadı ki bir de kuramadı kuramadı.
<laughs>
<laughs> Ulan piç seni de kurmayla uğraşıyor ya amcık seni.
Kork korktum amına koyayım.
Amına kodum.
Korktum
İti
Oğlum beceremedi
kork
seni. <laughs> Beceremedi beceremedi.
beceremedi. <laughs>
Görmedi ki millet.
Hayır, hemen kurduğumu zannettim, kuramadım.
Ulan bomba adam seni. Ulan tam bir şey düşmanı var ya, teknoloji düşmanı ibne seni.
Ay Hüseyin bomba almış.
Kim ne o niye? O nereden çıktı?
Almış bomba almış.
O nereden çıktı abi? Amına koyayım körlerde vuramadım.
Sen şansını kaybetmedin mi?
Ne gibi? Ya çıktı git ya.
Siktir.
Yok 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 yok.
Jump shot. Zıplayarak.
Yok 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 ya,
<laughs>
Zıplayarak.
adalet olmaz.
Zıplayarak.
Bana gerek yok kanka, sen deldin geçtin zaten.
Kim böyle adalet amına koyayım.
Eee enayi. O yüzde seksen beş headshot.
<clears throat> Arkadaşlar takipte kalın, haftaya bir çekilişimiz daha olacak. Olur içinden geçerler.
Asimov bir de pazartesi günü açıklanacak.
Ha, açıklanıyor.
Abone olup like atanlara gidecek.
Instagram takipte kalın. Aynen, herkese iyi günler. Görüşmek üzere. Bay bay.
Herke